가늠이 안 돼.
나 진짜 아예 처음 봐. 나 아예 처음.
저번에
감독님이 막 되게 막 많이 하고 막 그랬대.
웃길 거라고.
맞아.
한번 봐보죠.
되게 정신없다.
Sadece attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Beraber götürür.
Oğlum Şükür nereye varıyor? Git lan oğlum sen yalakasın amına koyayım.
Olacak?
Git lan.
Dur bir
6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş.
Ya,
Nereye uçuyor Türkiye?
Oğlum o suyu gece içiyorum ben. Niye böyle yapıyorsun?
Anne ne yapıyorsun?
Allahümme salli.
Evet sayın seyirciler, Deregozir'de şelaleyi çekiyoruz. Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
5 kuruşluk zam. Türkiye Sesver.com'da da Fenasik Kerim. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Gel la hadi çekiyorum. La buz gözüküyor, sen gel la. Bak o alt tarafın var ya. Yol gibi var ya, yol gibi. Oraya in. Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen. La İbo. Bir şey oldu mu? Yok. Kayaya çok kötü çarpıyordum bak.
Oğlum yükselmiş ya.
Arabanın altına kedi gidiyor ya. Hayret bir şey ya. La kedi! Ana! Ama!
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Kodlayarak söyler misiniz?
Bacım anahtarın sağa doğru kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalabalayım.
Üzgünüz. Kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz.
Anahtar diyeyim anahtar. Nalet sana Türkselere de.
Hayvan gibi toteme çorba yazmış, içeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek, ananı sikeyim, hayallerimle oynadın orospu çocuk.
O ancuvazda bir elamet geldi.
Yaptığı hareketlere bak Allah aşkına yaptığı Ne diyor söyle.
Bir şey oldu mu? Yok.
Ya beni niye çağırdı sen? Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.